Değerli misafirler, Türkiye'nin en büyük ve en köklü odalarından İstanbul Ticaret Odası'nın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Şekib Avdagiç efendim konuşmalarını yapmak üzere kürsüye bekliyoruz.
Çok kıymetli bakanım, T İ M Başkanım, İ S O Başkanım, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'nın kıymetli başkanı, TETSİAD'ın kıymetli başkanı, çok değerli vekillerimiz, değerli sektör temsilcileri, İstanbul Ticaret Odası ve İstanbul Fuar Merkezi adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakanım, burada biraz evvel değerli meslektaşım Hasan Hüseyin Bayram Bey, sektörün ne kadar kuvvetli, ne kadar büyük makine parkına sahip olduklarını söyledi. Ondan sonra da Sayın Bakanım çok mütevazi bir rakam zikretti. Sadece üç buçuk milyar dolarlık bir ihracattan bahsetti. Böyle büyük bir fuar merkezinde böyle etkili fuar yapan bir sektörün üç buçuk milyar dolarla yetinmesi asla mümkün olmamalı. Sizin önünüzde ben istirham ediyorum. Burada bir söz almak istiyoruz onlardan. Bir dahaki fuara kadar bunu en az ikiye katlamaları konusunda bir taahhütte bulunmalarını istiyoruz. Bu sektörde böyle bir potansiyel var, böyle bir imkan var, böyle bir irade var. Ben sektörün tüm paydaşlarıyla beraber inşallah iki sene sonra yapacağımız bu fuarda altı buçuk yedi milyar dolarları konuşacağımıza eminim. Sayın Bakanım, çok kısa bir konuyu daha bir söyleyip e, sözlerimi uzatmak istemiyorum. Burada gerçekten öncelikle TETSİAD Başkanımız, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımızla beraber inanılmaz bir işbirliği içinde e, bir süreç yürüttük. Daha evvelki o sıkıntılı yirmi beş yıl devam eden ama ciddi sıkıntılar yaşadığımız bir süreçten sonra bu fuar adeta köklerinden yeniden doğdu. Yeni bir logo ile, yeni bir isimle, yeni bir ruhla, yeni bir organizatörle yoluna devam ediyor. Ve bugün gerçekten çok başarılı bir sonucunu görüyoruz. Ben burada emeği olan TETSİAD Başkanımıza, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımıza ve burada görünmeyen e, Küresel Fuarcılık A Ş'nin yöneticilerine, e, bütün ihracatçı birliklerimize ve tüm, tüm emeği geçenlere huzurunuzda teşekkür ediyorum. E, bugün bizi kırmayıp da buraya katıldığınız için de zat halinize teşekkür ediyorum. Fuarın ülkemiz ve sektörler için başarılı olmasını diliyor, saygılar sunuyorum efendim.